Ben Zeynep Sena Soyyiğit. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Lisans ve yüksek lisans eğitimimi Marmara Üniversitesi'nde psikolojik danışmanlık ve rehberlik alanında tamamladım. Yıllardır sivil toplum çalışmalarının içerisindeyim. Kendimi bildim bileli belki iyilik çalışmalarının, yardım çalışmalarının, çocukların ve gönüllülüğün işin içinde olduğu bir yapının içerisinde hareket ediyorum. Sivil toplum çalışmalarına ilgimi, yani ilk nereden başladığını böyle bir dönüp aradığımda açıkçası büyük bir olayla evet bugün benim işte ilgimin başladığı gün diyebileceğim bir dönüm noktası göremiyorum. Daha çok küçük küçük olayların inşa ettiği, küçük küçük yaşantıların inşa ettiği bir süreç olduğunu görüyorum. Gerek ailemden, gerek çevremde, yetiştiğim ortamda, eğitim aldığım kurumlarda insan, insaniyetin, şefkatin, vicdanın, merhametin ön planda olduğu bir alan içerisinde yetiştim. Ve bu sürecin içerisinde de sürekli bir yardım faaliyetlerinin olduğu, insanlığa faydalı olmanın, sadece yardım odaklı olarak değil, insanlığa bir hizmet üretmenin, bir menfaat sağlamanın ana eksende olduğu bir çevrede büyüdüm. Herhalde buradaki yaşadıklarım, ufak ufak birikenler günü geldiğinde tomurcuklandı diye düşünüyorum. Daha böyle kurumsal yapıya olan, işte daha sistematik bir gönüllülük çalışması üzerinden düşündüğümde ise herhalde sekizinci sınıfı bitirdiğim yer benim için biraz dönüm noktası olmuş gibi gözükebilir. Önceki gelişen sürecin meyvesi ortaokuldan çıktığımda, liseye geçiş sürecimde yani benim pek çok boş vaktim var ve yani ders çalışmaya ayırdığım sınav döneminde yoğun bir tempolu çalışmıştım. Ardından şimdi ne yapabilirim? Yani bugüne kadar öğrendiklerimi ben de bir yerde hayra dönüştüreyim. Yapabileceğim, elimden gelen ne var? Benim de bir yerlerde sorumluluk almam gerekir duygusuyla sivil toplum kuruluşlarına yöneldim. Pek çok kurumda gönüllülük faaliyetlerine katıldım. Biraz arayışlar neticesinde kim nerede ne yapıyor, ne tarz çalışmalar var, ben de işin bir parçası olabilir miyim diye bakmıştım o süreçte. İyilikhane Çocuk Derneği'nin tohumları iki bin on bir yılında Kitap Ayracı Projesi adını verdiğimiz bir gönüllü hareketiyle atıldı. Henüz ben lisede öğrenciydim. Başkanımız Merve Çelişoğlu üniversite ikinci sınıfta öğrenciyken dünyada yapılan pek çok kötülük var. Biz bu kötülüklere karşı kendi elimizin emeğiyle, kendi özverimizle ne üretebiliriz Sorusuyla aslında çalışmaları başlattı. İlk başta öğrenciler olarak kendi tasarladığımız kitap ayraçlarıyla bir proje oluşturduk. Tasarladığımız ayraçlar, not defterleri, kalemler gibi ufak ürünlerle, öğrencilere hitap eden ürünlerle daha çok bir fon toplama çalışması şeklinde öğrencileri motive ettiğimiz, öğrencileri sorumluluk almaya teşvik ettiğimiz bir çalışmaydı bu. Bir kendimize hedef belirlemiştik. Önce üç katarakt ameliyatı yaptırmak, Afrika'da üç kişinin gözlerini açtırmak hedefiyle yola çıktık. Kısa sürede ayraçlar, ayraçlar vesilesiyle elde edilen gelir üç kişi değil yirmi bir kişinin gözlerinin açılmasına vesile oldu. Ardından Afrika'nın Malawi ülkesinde bir yetimhane çalışmasına başladık. Burada da tamamen öğrencilerin desteğiyle, yaptığımız organizasyonlarla, sosyal medyadan yaptığımız tanıtım çalışmalarıyla gönüllü öğrencilere, üniversite öğrencilerine, lise öğrencilerine, çeşitli kurumlarda yer alan arkadaşlarımıza ulaştık. Kitap ayraçları, not defterleri gibi öğrencilere hitap eden ve onları bir çalışmanın parçası olmaya motive eden ürünlerle bir yetimhaneyi desteklemeye başladık. Bir yıl gibi bir sürenin sonunda Malawi'de elli çocuğa yuva olacak Malawi Yetimhanesi kurulmuş oldu. Malawi Yetimhanesi tamamlandıktan sonra Patani'de bir okul projesinin sorumluluğunu üstlendik. Tamamen Kitap Ağacı projesinin gönüllü ekibi olarak, gönüllü öğrenciler olarak. Bu süreçte de altmış dört şehirde pek çok liseden, üniversiteden arkadaşlarımız projenin sorumluluğunu kendi şehirlerinde üstlenmek üzere görev aldılar. Buradan onlara paketler gönderdik. Her biri kendi bulunduğu yerde standlar açtı, kermesler kurdu, programlar organize etti. Orada yetim çocuklar için, ihtiyaç sahibi çocuklar için neler yapılması gerektiğini çevrelerine anlattılar ve projemizi desteklemeye başladılar. Ve yaklaşık bir buçuk senenin sonunda Patani'de üç yüz çocuğa eğitim veren, bugün de hala eğitimine devam eden, uluslararası standartlarda eğitim süreci işleyen bir okulumuz var. Patani'de Boğaziçi Okulu. Patani Okulu bittikten sonra İyilikhane Çocuk Derneği'nin artık biraz aslında böyle herhalde yavaş yavaş yolun sonunda bir dernekleşme süreci bizim için de belirmiş oldu. İyilikhane Çocuk Derneği'ni kurmamızdan önce iki bin on birden iki bin yirmi, iki bin on dörde kadar geçen yaklaşık iki buçuk üç senelik yoğun bir gönüllü çalışma dönemi oldu bizim için. Bu süreçte inşa edilen bir yetimhane ve bir okul, yine arkadaşlarımızla kurduğumuz halkalarla, yetim sponsorluk halkalarıyla yaptığımız çalışmalar oldu. Tüm bu süreçte hem etrafımızdaki arkadaşlarımızın gönüllü olarak daha fazla ne yapabilirim, ne yapabilirim sorusu bizi burada motive eden şeylerden bir tanesi oldu. Çünkü herkes gerçekten ait hissedebileceği, sorumluluk alabileceği bir yapı, kendisine bir görev verilebilecek bir yapı arıyordu. Hem bu arayışı hissetmemiz, hem süreç içerisinde yaptığım, yapılan çalışmalar içerisinde dünya üzerindeki yetimlerin, yetim ve ihtiyaç sahibi çocukların ihtiyaçlarının görülmesi, Hem burada yani yaptığımız istişareler neticesinde yine alandaki bu noktada bir ihtiyacı karşılamak üzere gördüğümüz ihtiyaç bizi İyilikhane Çocuk Derneği'ni kurmaya sevk etti. Burada sadece bir fon toplayan kurum olmaktan, fon toplayan bir gönüllü grubu olmanın ötesinde profesyonel zeminde adım atan, yaptığı işleri daha planlı, düzenli organize eden ve yaptığı çalışmaların neticesinde çocukların hayatlarına daha yakından dokunan bir kurum olarak çalışmaya niyet ettik. O güne kadar yaptığımız zaten çalışmaların hepsinde gerçekten düzenli bir işleyişimiz vardı. Gönüllü olarak yaptığımız çalışmalarda da. Ama çocuklara birebir dokunabilen bir yapıdan ziyade daha çok çocukları fonla destekleyen bir yapımız vardı. Bugün ise İyilikhane Çocuk Derneği yetim ve ihtiyaç sahibi çocukların tüm ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla faaliyetler gösteriyor. Hem maddi hem manevi eğitim çalışmalarıyla, sosyal destek projeleriyle çocukların nerede bir ihtiyacı varsa bu konuda rehberlik yapacak, onların onlarla birlikte yol yürüyecek ve bu süreçlere de mümkün mertebe tüm gönüllülerin katılımını sağlayarak faaliyet gösterecek bir yapıda kuruldu. İyilikhane Çocuk Derneği'nde gönüllüler buradaki tüm çalışma aşamalarında aktif bir şekilde rol alabiliyorlar. Burada gerek sahada yaptığımız çalışmalar, sosyal inceleme çalışmaları, evlere yardım dağıtımları, çocuklarla yaptığımız yine yardım dağıtımlarının içerisinde bayramlık alımı, kıyafet alımı gibi etkinlikler, yine çocuklara yaptığımız eğitim çalışmaları, eğitim çalışmalarında birebir çocuklarla gönüllülerin yaptığı ders çalıştırma faaliyetleri, etkinlikleri, çocuklarla yaptığımız geziler, bunların her birinde gönüllüler bizzat yer alabiliyorlar. Bununla birlikte ofis çalışmalarında, bilgisayar üzerinden yapılacak çalışmalarda gönüllü arkadaşlarımız bizlere destek olabiliyorlar. Aslında burada herkes hangi konuda bir yetkinliği varsa bu yetkinliği İyilikhane'de çocuklar menfaatine bir hayra dönüştürebiliyor. Ki bazen bir yazılımcı arkadaşımız gerek yurt içinden gerek yurt dışından bize bu konuda bilgisayar üzerinden bir destek sunabilirken yine bir tasarımcı arkadaşımız tasarımlarımıza destek olarak, yani o gün vakti olan arkadaşımız gelip burada bir işin ucundan tutarak, belki bir paketleme çalışmasına katılarak, yardım dağıtımlarıyla alakalı bir organizasyona katılarak sürecin tamamında bize destek olabiliyorlar. Yine çeviri hizmetlerinde mesela yine dil bilgisi olan arkadaşımız, yabancı dillere hakim olan arkadaşlarımız çeviri konusunda bize destek olabiliyorlar. Yani burada herkesin aslında kendisine uygun alanı, kendisinin belirlediği, hangi açılardan destek olabilecekse bunu ifade ederek çocuklara bir fayda ürettiği bir dernek olarak çalışıyoruz. Kurumumuzda profesyonel çalışan arkadaşlarımızın hepsi burada gönüllülük misyonuyla hareket eden arkadaşlarımız. Aynı zamanda gönüllü olarak burada vazife alan arkadaşlarımız da gönüllü olmanın aslında profesyonellikten çok fark olmadığının farkında olarak, verdikleri bir söze istinaden burada bir vazife aldıklarının farkında olarak çalışıyorlar.
Buradaki yapıda belki işimizi en çok kolaylaştıran şey görev tanımlarımızın, tüm iş ve işleyiş süreçlerimizin net olması. Yapılacak bir faaliyette bu yani en ufak bir yardım faaliyeti olabilir, kapsamlı bir organizasyon olabilir, çocuklarla bir yıl boyunca devam eden eğitim sürecimiz olabilir. İşin uzunluğu, kısalığı, büyüklüğü, küçüklüğü fark etmeksizin yapılan tüm çalışmalarda mutlaka, mutlaka öncesinde bizim bir planlama sürecimiz oluyor ve bu planlamada profesyonel arkadaşımızın kontrol etmesi gereken alan ve gönüllü arkadaşımızın orada tamamlaması gereken kısımlar mutlaka net bir şekilde belirleniyor. Bunun neticesinde de gelen gönüllü arkadaşım kendi sorumluluk alanını net bir şekilde bildiği için burada herhangi bir zorluk yaşamıyoruz ve işin gerçekten kolaylaştıran kısmında oluyor. Soru sorması gereken takıldığı bir nokta olduğunda burada profesyonel olarak çalışan arkadaşlarımız gönüllülerimizi destekleyebiliyor. Gönüllülerimiz de işin tüm sürecine kendilerine ait hissettiklerini, kendilerinin o sürecin bir parçası olduklarını hissettikleri için çalışmalara daha verimli bir şekilde katılım sağlayabiliyorlar. Gönüllülüğün kazanımları, burada gönüllüler açısından düşündüğümüzde aslında yani çocuklarla burada birebir bir çalışmaya dahil oluyorlar. Zaman zaman işin belki daha arka planında, organizasyonunda, zaman zamansa bizzat sahada çocukların yeri geldiğinde evlerine ziyaretlere giderek, yardım ulaştırarak, yeri geldiğinde şenliklerle, gezilerle, etkinliklerle, bazen ders çalışma ortamlarında çocuklarla birebir bir temasları oluyor. Bu temasların neticesinde biz gönüllülerin din, dil, ırk ayrımı fark etmeksizin pek çok grupla bir araya gelebildikleri için başta ön yargılarının kırıldığını fark ediyoruz. Kendilerini burada bir işin ucundan tutup iyi bir şeylere vesile oldukları için kendilerinin bu konuda çok yüksek bir manevi tatmin yaşadıklarını, manevi bir doyum yaşadıklarını fark ediyoruz. Zira bunu kendileri de zaten dile getiriyorlar. Buraya katılan arkadaşlarım artık yani iki senedir mesela eğitim projemizde bize destek olan arkadaşlarımız var aralıksız bir şekilde. Yani İyilikhaneyi, Kardeşlik Bağı projesini hayatımızdan çıkarsam nasıl bir boşluk kalacak bunu tahayyül edemiyorum diyor mesela gönüllü arkadaşlarımız. Ve yani elhamdülillah biz de burada bunlara şahit olmak bizi de mutlu ediyor. Diğer taraftan baktığımızda çok ciddi bir tecrübe kazanımı oluyor gönüllü tarafından. Yani burada aklınıza gelebilecek irili ufaklı pek çok noktada tecrübe kazanımı olabilir. Burada staja giren arkadaşlarımız var. Düzenli olarak kendi mesleki stajlarını burada yapıyorlar. Sosyal hizmet uzmanı olacak olan, henüz öğrenci olan arkadaşlarımız, ruh sağlığı alanında çalışan arkadaşlarımız ya da bilişim alanında çalışan arkadaşlarımız. Herkes kendi alanına yönelik aslında burada çok ciddi bir tecrübe kazanıyor. Bunun yanı sıra insani ilişki noktasında yine kazandıkları tecrübelerden bahsedebiliriz. Yani tüm sivil toplum kuruluşlarında olduğu gibi E, Ayrıca işin organizasyonda yer aldıkları için e, ciddi bir organizasyon tecrübesi kazanıyorlar. Yani yapılacak en ufak bir şeyde dahi karşı tarafı incitmeden, yani orada bir veren el alan el dengesi olacaksa eğer, buradaki yapılan aslında karşı tarafa bir ikramken bizim kendimize de yaptığımız bir ikram, gönüllü olarak yaptığımız tüm çalışmalarda en başta biz kendimize iyilik yapıyoruz. Bunun bilincinde olarak gönüllü arkadaşlarımız da işin içinde yer aldıklarında ikram ederken incitmeden ikram etmeyi yine burada çoklukla tecrübe etmiş oluyorlar. Gönüllü arkadaşlarımızın motivasyonlarını sağlamak için, yani burada kendi sürecimde düşündüğümde, benim de ilk başta gönüllü olmaya adım attığım, daha kurumsal yapılarda gönüllü olmaya niyet ettiğim zamanlarda hem kendimi düşündüğümde hem bize başvuran gönüllü arkadaşlarımızı düşündüğümüzde herhalde iletişimde kalabilmek, onlarla sürekli temasta kalabilmek işin kilit noktalarından bir tanesi. Pek çok gönüllü arkadaşımız maalesef ki gönüllü yapıların içerisinde zaman zaman kendilerine dönüş olmadığını, bu noktada bir harekete geçmek istediklerinde çok desteklenmediklerini ifade edebiliyorlar. Gönüllü arkadaşlarımızın buradaki çalışmalarda yer alabilmeleri için öncelikle sıkı bir iletişim olduğunu söylemem herhalde gerekir. Burada bize başvuran her gönüllü arkadaşımızın mutlaka kendi içerisinde bulunduğu durumu, buraya katabileceklerini, buraya ayırabileceği zamanı, emeği, bunları onunla birlikte değerlendirerek her birine bireysel olarak bir yol çizmeye gayret ediyoruz. Yani burada yapılan çalışma içerisinde kendisini nereye konumlandırdığına daha ait hisseder, daha rahat hareket eder ve daha iyi bir şekilde burada üretimin içerisinde katılmış olur. İyilik çalışmalarının içerisinde kendisine yer bulmuş olur. Bunu her seferinde bütün gönüllülerimize bireysel olarak değerlendirmeye çalışıyoruz. Bunun dışında gelen gönüllü başvuruların neticesinde yapacağımız çalışmalara göre çalışmaları planlayarak, verdiğimiz eğitimlerle yine gönüllülerin burada hem motivasyonunu diri tutmaya, isteklerini, heyecanlarını diri tutmaya gayret ediyoruz. Hem de alandaki yetiştirilmiş insan kaynağını da artırmak gibi bir hedefimiz var. Mesela Kardeşlik Bağı projemizde, eğitim çalışmamızda tüm gönüllü arkadaşlarımızı dönem başında mutlaka bir ya da iki günlük eğitimlere tabi tutuyoruz. Bu eğitimlerde çocuklarla çalışmanın incelikleri, yani dezavantajlı bir grupla çalışıyoruz. Burada çocuğa nasıl yaklaşılır, çocuğun psikolojisi nasıldır, işte travma yaşamış bir çocukla çalışacaklarsa ona nasıl yaklaşmaları gerekir, çocuklara bazı beceriler kazandırmaya çalışıyoruz eğitim çalışmamızın içerisinde sosyal duygusal açıdan bu becerileri nasıl kazandıracaklar? Bunları sürekli eğitimlerle gönüllü arkadaşlarımıza aktarıyoruz. Yine göç, mültecilik, yani çalıştığımız grup gereğiyle bu gruplarla çalışacak olan arkadaşlarımıza bunlarla ilgili daha ayrıntılı bilgilendirmeler yapıyoruz. Sadece dönemlik olarak değil, buraya başvuran yine stajyer arkadaşlarımız oluyor. Düzenli olarak devam edecek gönüllü arkadaşlarımız olabiliyor. Saha çalışmaları içerisinde yer alacak arkadaşlarımız. Yine her birinin mutlaka burada bir uyum süreci olmuş oluyor ve hepsine buraya geldiklerinde Buradan kim, kiminle nasıl bir iletişim sürdürmeleri gerekir? Çocuklara, çocukların ailelerine, e, katıldıkları etkinliklerde, organizasyonlarda süreci nasıl yönetmeleri gerekir? Bunların hepsinin desteğini veriyoruz. Gönüllü arkadaşlarımızdan burada aldığımız geri dönüşse, yani dönem içerisinde sürekli bir soru olduğunda bizlere ulaşabilmeleri, buradaki çalışan arkadaşlarımla sürekli temas halinde olabilmeleri, sorularını sorabilmeleri gerçekten gönüllü arkadaşlarımızı motive ettiğini görüyoruz. Çünkü soru cevapsız kalmıyor. Kendisini süreç içerisinde yalnız hissetmiyor. Yani bir çalışmaya girdim ama daha sonra ne olacağı belirsiz bir muğlaklık yok. Bu netliğin olması, bu netliğin olması, buradaki sürecin içerisinde sorularının cevap buluyor olması gönüllü arkadaşlarımızın da motivasyonunu artırıyor. İyilikhane şu an gönüllülerin ayakları üzerinde hareket eden bir kurum diyebiliriz çok net bir şekilde. Pek çok sivil toplum kuruluşunun olduğu gibi. Yani sivil toplumun olmazsa olmazı zaten gönüllüler. Bizdeki yapıda da tamamen gönüllülük odaklı bir çalışma şeklimiz var. Hatta şu şekilde ifade edebilirim. Yani daha çok gönüllüyü işin içine katmak gibi bir gayretimiz var. Normalde belki işte on arkadaşımızın katılarak çözebileceği bir çalışmada dahi eğer talep varsa biz burada yirmi arkadaşımızla birlikte bu çalışmayı daha ufak parçalara bölerek yirmi arkadaşımız sürece dahil olsun istiyoruz. Çünkü şunu da görüyoruz. İnsan bir yerde bir çalışmaya, iyilik çalışmasına dahil olduğunda, bir gönüllülük faaliyetine katıldığında bunu artık bir alışkanlık haline getiriyor. Ama önemli olanı ilk adımı atması belki. İlk bir seferde başladığında bu iyilikhanede olur, bir başka yerde olur ama hayatının bir şekilde içine bu gönüllü faaliyetleri girdiğinde artık kolay kolay uzaklaşamıyor. O yüzden biz istiyoruz ki burada talepte bulunan, isteyen her arkadaşımız işin içine katılsın ve bu gönüllülük yolculuğuna bir yerden başlasın. Bu sebeple de bizim en temel herhalde çalışma şeklimiz zaten gönüllü odaklı bir çalışma şekli. Mümkün mertebe çok gönüllüyle, mümkün, mümkün mertebe çocuğumuzu buluşturmaya, bir araya getirmeye çalışıyoruz ki bu yol artık buradan aksın. İyilikhane Çocuk Derneği yetim ihtiyaç sahibi çocuklar için hem maddi hem manevi çalışmalar yapan bir kurum. Bu çalışmalara baktığımızda başlıca sosyal yardım faaliyetlerinden bahsedebiliriz. Düzenli olarak sosyal inceleme ekiplerimizle evlere ziyaretlere gidiyoruz. İhtiyaç sahibi çocukları tespit ediyoruz. Ve bu çocuklara gerektiğinde aynı yardımlarla, kıyafet gibi, kırtasiye malzemeleri gibi, gerektiğinde nakdi yardımlarla destekler ulaştırıyoruz. Tüm burada saha çalışmalarında mutlaka bizim gönüllülerimiz işin içinde oluyorlar. Sosyal hizmet uzmanı arkadaşlarımla birlikte sahaya gidiyorlar. Sahada gözlemler yapıyorlar ve ihtiyaç durumunu tespit etmeye çalışıyorlar. Daha sonra uzmanlarımızın buradaki raporlamalarıyla ailelerin desteği zaten ulaştırılmış oluyor. E, Sosyal yardım çalışmalarından sonra e, ikinci yaptığımız çalışma e, Kardeşlik Bağı projemiz. Şu an yine ana çalışmalarımızdan e, bir tanesi. E, Kardeşlik Bağı projesinde iki bin on dokuzdan beri çalıştığımız e, bu projede E, mülteci çocuklar üzerinden daha çok bir sosyal uyum, eğitim ve rehberlik projesi, sosyal destek projesi olarak şu an yürüyor. Her hafta gönüllü arkadaşlarımız dernek merkezimizde çocuklarla buluşuyorlar. Mülakatlarla seçilen ve eğitimden geçen gönüllü arkadaşlarımız dernek merkezimizde çocuklarla eğitimler yürütüyorlar. Çocuklara akademik olarak destek veriyorlar. Hem aylık gezilerle topluma daha kolay entegre olmalarını, toplum içerisinde dikkat etmeleri gereken kuralları bizzat yaşayarak çocuklara kendileri rol model olarak aslında aktarmış oluyorlar. Hem de çocukların yeni tecrübeler edinmelerini sağlamış oluyorlar. Bir sosyal destek modeli olarak yine çocukların evlerine, okullarına mutlaka ziyaretler yapıyorlar her dönem. Ve bu ziyaretlerle hem evden hem okuldan, öğretmenlerinden bir destek almayı burada hedefliyorlar. Tüm bu çalışmaların içerisinde tabii gönüllü işin bel kemiğinde. Bizler ise burada gönüllülerin mülakat süreçlerini yürüten, dönem boyunca gönüllülere destek olan eğitimlerle, haftalık danışmanlık toplantılarıyla gönüllülere, çocuklara eğitim verirken dikkat etmeleri gereken noktaları hatırlatıcı pozisyonda, destekleyici pozisyonda oluyoruz. Bir diğer çalışmamız ise iyilik halkaları çalışması. Bu çalışmada da yetim ve ihtiyaç sahibi çocuklar için düzenli olarak destekte bulunuyoruz. Yaptığımız çalışmada bir halka modeli kurduk. Bizler de kendimiz daha öğrenciyken gönüllülük çalışmalarına dahil olan bir ekip olarak bugün bir öğrencinin de infak etmek istediğinde, bir yardımda bulunmak istediğinde mutlaka kendisini işin içinde katabileceği düzenli bir destek modeli çıkarmak istedik aslında. Bugün herkes bir çocuğa destek olmak için bir halkaya dahil olup ayda iki yüz elli lira normalde bir halkanın destek bedeli, bir çocuğa destek vermek istediğinizde aylık bedel. Fakat yirmi beş lira, elli lira, yüz lira, yüz elli lira gibi kırılımlarla isteyen istediği miktarda daha küçük meblağlarda bağışlar yaparak bir halkaya dahil olabiliyor. Böylece birkaç kişi bir araya gelip bir çocuğa destek olabiliyorsunuz. Yaptığımız çalışmaları seminerlerle, söyleşilerle, katıldığımız programlarla gönüllerimize, bağışçılara duyurmaya çalışıyoruz. Burada özellikle liselerde, üniversitelerde yoğun bir söyleşi programımız oluyordu pandemi öncesinde. E, tabii ki pandemi şartlarında biraz e, süreç değişti. E, burada birebir iletişim imkanımızın kısıtlandığı bir döneme girdik. E, fakat bununla beraber e, sosyal medya üzerinden e, yaptığımız çalışmalarla e, çocuklarla geçirdiğimiz süreci e, gönüllerimize, bağışçılarımıza en aktif bir şekilde e, anlatmaya gayret ediyoruz. E, aslında burada işin içine gelen, buradaki çalışmalara katılan gönüllülerimizin her biri bizim bu etki alanımızı kendi çevresinde anlatmak için çok istekli oluyor diyebilirim. Genellikle çalışmalarımıza bir kere katılan arkadaşımız bir dahakine bir başka arkadaşını alarak buraya gelmiş oluyor. Mutlaka çevresinde burada yaptığı çalışmadan, burada katıldığı faaliyetten bahsetmiş oluyor. O yüzden böyle daha dilden dile yayılan bir faaliyet şekli var diyebilirim etki alanıyla ilgili. Sivil toplum kuruluşlarının yaptıkları çalışmalar en başta topluma bir farkındalık uyandırıyor diyebiliriz. Burada zaman içerisinde bazen medyada gördüğümüz çok ciddi bir şekilde kötülüğün propagandası yapılıyor aslında. Fakat burada sivil toplumun yaptığı çalışmalarla başta gönüllü arkadaşlarımızın ön yargıları kırılıyor. Yani bir empati duyguları gelişiyor. Yani işin içine giren arkadaşlar burada din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin pek çok farklı grupla bir araya geldiğinde her biriyle belki kendilerinin de ilk başta korkuları olabiliyor. Nasıl davranacağım, nasıl hareket etmem gerekir, işte fark etmeden ayrımcılık yapar mıyım? Bu şekilde tedirgin olduklarını söyleyen gönüllülerimiz oluyor. Ve buradaki çalışmalara katıldıklarında zaman içerisinde bize geri dönüp şey diyen arkadaşlarımız oldu. Yani ya ben buradaki çalışmalar sırasında aslında daha korkarak gelmiştim. İşte yanlış bir şey yapar mıyım? Acaba işte bir şeyi yanlış yürütür müyüm diye. Fakat zaman içerisinde burada gördüğüm tavırla, sizlerin yaptığınız faaliyetlerle ben de nasıl davranmam gerektiğini öğrendim. Aslında daha merhamet duygusunun burada geliştiğini, empati duygusunun geliştiğini söyleyen arkadaşlarımız oldu. Sivil toplum çalışmalarında katılan gönüllülere baktığımızda, yani iyilik yapmak başta insanın kendisine iyi gelen bir şey olduğu için zaten bir kelebek etkisi gibi tüm herkese bir şekilde iyi gelen bir yönü de var. Burada gelen çocuklara dahi baktığımızda çocuklar mesela burada gönüllü ablalarını, abilerini gördüklerinde pek çok kardeşimiz buradan faydalanıcı olarak gelen kardeşimiz, ben de büyüyünce iyilikhanede gönüllü olacağım, ben de buradaki çalışmalara katılacağım. İşte buraya geliyorlar, işte burada tamamen gönüllü, hiçbir karşılık beklemeden mi gerçekten çalışıyorlar? Ablalarına, abilerine, burada onlara ders veren kişilere çocukların bazen bunları sorduğunu duyuyoruz mesela. Yani siz buradan işte para alıyor musunuz? Siz buradan bir karşılık alıyor musunuz? Burası size ne veriyor? Sen neden gelip burada benimle ders çalışıyorsun? E, fakat her seferinde yani sadece seni sevdiğim için, e, sana destek olmak istediğim için, birlikte bunu daha iyi öğrenelim diye yaptıkları çalışma için e, bu ifadelerle karşı, karşılaştıklarında e, çocuklar da dönüp aslında e, yeniden o iyiliği kendileri de çoğaltmak e, istiyorlar. E, ve aslında böyle bir bereketlendirme e, toplum açısından da e, bereketlenme çalışması gibi oluyor diyebiliriz. Ee, yine burada S T K çalışmalarına, bilhassa iyilikhanenin çalışmaları üzerinden baktığımızda dezavantajlı e, grupla, gruptan çocuklar oldukları için yüksek risk altındalar. E, ve burada yapılan çalışmalar neticesinde e, hem çocukların eğitimli e, olarak yetişmesini e, sağlıyoruz, hem içinde bulundukları ortamda karşılaştıkları e, yani çok ciddi e, madde bağımlılığı gibi tehditler var. E, yani sokakta yaşadıkları Çok ciddi şiddet unsurlarıyla karşı karşıya kalabiliyorlar. Tüm bunlardan çocuğu koparıp bizim burada desteklediğimizde aslında toplumsal açıdan baktığımızda da bu toplumun emniyetini, güven, güven ortamını tesis eden bir çalışmaya dönüşüyor. Aynı zamanda bu çocukları eğitim sisteminin içerisinde tuttuğumuzda yetişmiş insan kaynağımızın, nitelikli insan kaynağımızın da yine artırılmasını desteklemiş oluyoruz. İlk defa gönüllülüğe katılacak olan arkadaşlar için öncelikle acele etmelerini <laughs> tavsiye edebilirim. Yapacak pek çok güzel işimiz var. Hep beraber bu çalışmaların içerisinde yer alabiliriz. Yani bu çalışmalarda, gönüllü çalışmaların hepsinde aslında grup çalışmalarının ne kadar önemli olduğunu tekrar altını çizmek isterim. Kendilerine ait hissedebilecekleri, hangi alanda çalışma yapmak istiyorlarsa biz burada yetim ve ihtiyaç sahibi çocukları gerçekten kendimiz için ana nokta olarak belirledik ve bu konuda çocuklar ekseninde çalışmalar yapıyoruz. Fakat yeni bir gönüllü çalışmaya dahil olacak kişi bir başka alanda çalışma yapmak istiyorsa kendisinin ilgisini çeken noktaya odaklanarak bir faaliyetin içine girmesini tavsiye ediyorum. Belki kendisi elini bizzat taşın altına koyarak yeni bir çalışmaya başlatabilir. Tüm burada şimdiye kadarki kaynaklarımızın kullanılması, istişare edilmesi, bizim de yine İyilikhane'yi kurduğumuz ilk süreçlerde düşündüğümde pek çok kurumdan, pek çok büyüğümüzle bu konularda istişare ettik. Ne nasıl yapılır, hangi yoldan gidilir, hangi yoldan tekrar gitmemek gerekir, tekrar düşmemek açısından bunların istişarelerini yaptık. O yüzden ben gönüllü olacak tüm arkadaşlarıma istişarenin önemini böyle altını çizerek vurgulamak, hatırlatmak isterim nacizane. Yine yani yapacakları çalışmanın her seferinde bir ihtiyacı karşılamak için yapılabilecek pek çok şey var. Hangi boşluğu doldurabilirler? Bunu düşünerek yola koyulmalarını, bir çalışmanın içerisinde bulunmalarını, eksiği tamamlamalarını tavsiye ediyorum. Yani bazen bir grup çalışmasının içerisinde yani gözümüzün önündeki bir şeyi dahi fark etmek zor olabiliyor. Hani burada biraz çevremize herhalde bakarak nerede ne ihtiyaç var ve ben bunu nasıl daha iyi yapabilirim, ben buraya nasıl bir katkıda bulunabilirim diye kendimize de sormamız gerekiyor. Ancak bu şekilde herhalde o gönüllü çalışmaların içerisindeki gelişimi de sağlayabilmiş oluyoruz diye düşünüyorum. Tabii süreç içerisinde pek çok güzel hikayeyle karşılaştık. Gerek çocuklar tarafından, gerek gönüllülerimiz tarafından pek çok güzel anı zihnimizde yer etti. Şöyle hızlıca düşündüğümde gözümün önüne gelen böyle bazı sahneler var. Buradaki çocuklar için böyle anlık şeyler belki. Yani bir çocuğun buraya geldiğinde yani bir mülteci kardeş, kardeşimizin, birkaç yıldır İstanbul'da olan bir mülteci kardeşimizin ilk defa bir Türk'ün beni sevdiğini gördüm cümlesi benim için çok vurucu bir andı.
Yine bir başkasının işte keşke bir abim olsaydı, o sen olsaydın diye abisine söylediği cümle. Yani bunlar böyle zihnimde gerçekten altın harflerle kazınıyorlar. Yani o çocuğun dünyasına girebilmek, bir çocuğun kalbine dokunabilmek, ona hitap edebilmek çok büyük bir nimet diye düşünüyorum şahsım adına. Ve gönüllü arkadaşlarımın da gerçekten tüm bu sürecin içerisinde olduklarını bana hissettiren, buradaki çalışmanın kıymetini hissettiren bir olay olarak söyleyebilirim. Yani burada yaptığımız çalışmalar içerisinde gerek çocukların vefat süreçlerinde dahi ailelerin yanlarında olduk. Tüm bu çalışmalardan eğitimlerine destek oluyoruz, okullarına destek oluyoruz. Burada ailelerden çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Eğitim çalışmamızda annelerin gelip, yani önceden benim oğlum çok daha asabiydi, hırçındı. Yani çocuk bir savaş yaşamış, buraya gelmiş ve burada o travmanın etkisinden bir türlü kurtulamamış. Fakat burada gönüllülerle kurduğu ilişkinin iyileştirici bir etkisi var. Ve annesi şunu çok net söyleyebiliyor. İyilikhaneye gelip gittikçe benim oğlum sakinleşti. Benim oğlum daha kendini toparladı, hayatı daha kolaylaştı. Bunu duymak bizim için çok kıymetli bir geri dönüş. Gönüllüler açısından baktığımda yani gönüllülerin her birinin burada gerçekten kendisine ait hissettiğini ifade etmesi, buraya geldiğinde ben burayı evim gibi görüyorum demesi, bazen geldiğinde abla benim karnım acıktı deyip kendisi rahat bir şekilde girip burada karnını doyurabilmesi. Yani bunların her biri bizim için kıymetli sahneler. Bağışçılarımızın geri dönüşlerinde yani tüm çalışmalara kendilerinin bizzat katılabiliyor olması, yani o bağışın nereden nereye nasıl ulaştığını bağışçı bizzat kendisi tecrübe edebiliyor. İşin içinde sahanın arkasına girip buradaki çalışmaların organizasyonuna destek olabiliyor. Ve buralarda yaptıkları geri dönüşlerin her biri benim için böyle kıymetli anı listeme herhalde eklenen ifadeler diyebilirim. Burada belki sözü son olarak şöyle toparlayabilirim. Tüm bu çalışmalarda emek veren çok fazla gönüllü arkadaşımız, kardeşimiz oldu. Yeni gelecek olan arkadaşlarımızı da biz İyilikhane çatısı altına bekliyoruz. Çocukların tebessümüne vesile olmak için hepiniz buyurun gelin.